Yakıyoruz caddeyi imza gibi, bizim lastik izi deme peşimize takılan bir C G gibisiniz. Beliriyor hedefimiz, bize kafa tutanların çoğu bitiş göremedi. YouTube'un radarına giriyoruz son gaz, zapt etmesi zor Ducati canavar. Peşimize takılan aç kara kapılar kapanıyor suratına plakamı yakala. Karizmamız yerinde bakar yirmi beşe mermi gibi. İki teker varken bro neden teki dikeyim ben, ister öyle geleyim de caddelerde kaz açalım bro motovlog bu. Aile ortamım Adana'da sor beni Kürşat Özerli. Motoru olan her genç bana özenir. Redline kulak içi pasları çözerim. İki teker tutku bu aşkımın özeti. Bizde geri yok kral açıp gazı ileri. Uzuyoruz Bugatti değil ki bu Ducati. Kaskımız kameralı YouTube'un gurmesi. Herkes diyor bana motorun nusreti. Yeri gelir kefe açıp yeri gelir cinlere kafa tutuyoruz hep hikaye bizde bir hayali dünya içindeyiz sizin için eleştiri yapma da sadece izle.
Herkese selam buralar. Videoya geçmeden hemen önce şunları söylemek istiyorum ki biraz daha fazla etkileşim alayım artık abi. Ya yeter ya. yetmiş seksen tane video oldu. Hala izleniyoruz bin, iki bin, üç bin. Abi bu nedir ya? O yüzden videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın ki ben de etkileşim alayım kardeşlerim. Böyle bol bol izlensin videolarımız. Tamam, şimdi videoya geçebiliriz. Like attınız mı? Kral. Dur bir sakin ol ya, heyecan yapma ya. Ha. Like attıysanız problem no problema. Abi her videoda şunu diyorum ama her videodan <laughs> sonra gerçekten bir on on beş gün geçiyor. Ben çok uzun zamandır motora binmiyorum. Hatta on on beş günü de geçti. Neredeyse bir aydır motora binmiyorum ya. Sürekli arabayla gittim geldim. Bunun da nedeni gerçekten çok soğuktu ve hani insan biraz arabaya da alışınca onun e, şeyini bırakamıyor. Konforunu bırakamıyor. O yüzden motor tutkunu bir insansanız hep motora binmek. Ya motor tutkunu da değildi. Motovlog çekiyorsanız eğer arabanızın olmaması lazım abi. Çünkü arabaya bir alıştınız bu özellikle kışın. Motor var ya veya bakmıyorsunuz bile. <laughs> Yani şöyle göz ucuyla bakıyorum.
Şu, şöyle çeviriyorum kafayı, bakıyorum. Ya boş ver diyorum. Bir arabaya git, bir arabaya git. Sabah sabah. Sabah sabah başına bela arama. Arabaya binip gidiyorum. Çünkü soğuk. Şu anda da mesela üşüyorum gerçekten. Ama altıma tişörtü, <laughs> tişörtümü giydim. O yüzden sıkıntı yok. Abi bu sekiz yüz yirmi bir. <laughs> Zabıtalara da forsumuzu attık. Şimdi abi West Moto'yla bir şey yapmayı düşünüyoruz. Böyle oradaki ikinci el motosikletleri ben sizin size tanıtmayı düşünüyorum. Sürmeyi düşünüyorum oradaki ikinci el motosikletleri. Siz de tanıyın, görün. Ducati olur, Triumph olur. Hani bu tarz motorların çok fazla incelemesi yok. Olmadığı için de size böyle güzel incelemeli, yani kendi ağzımla aslında inceleme videoları çekmek istiyorum. Biliyorsunuz ki benim çok fazla da teknik bilgim yok yani. O yüzden böyle kendi ağzımla, kendi bildiğim kadarıyla size diyorum, güzel böyle Triumph Bobber'lar falan var. Bobber çekeyim. Ha belki bu videoyu atmadan önce çekmiş bile olabilirim. O da var gerçi. E, çekiyorsam da nasıl? Hani beğendiyseniz eğer yorum yapabilirsiniz. Güzelmiş, şöyleymiş, böyleymiş diye ya da şöyle yapabilirsin diye farklı yorumlar yapabilirsiniz yani. Farklı önerileriniz varsa yorum kısımlarında belirtebilirsiniz bunları. Ya Allah, bismillah. Allah'ım sen bizi koru. Çünkü bir canavarın üstündeyim.
Alet kükrüyor abi. Oğlum dur patırdama ya hemen. Hemen bir patırdama şeyi içindesin ya. Hemen bir gaz kesilsin de bir patırdayım diyorsun yani. Oğlum bu map'e yine kimse sattı ya. Ya da map daha yüklenmemiş, anlamadım. Kasıyor biraz. Benzin ışığımız yine her zamanki gibi alev alev parlıyor. Tarihin ilk uzay mekiği anasını satayım. Arabanın göstergeye bakar mısın? Uzay çağı ya. Fiat. Fiat kardeşim ya. Fiat Tempra dayı. Fiat Tempra. Tempra. Canını yakarım ha. Eyvallah. Oğlum aslan gibi kükrüyor lan bu motor. Hakikaten yani hani şey yapmıyor. Kükrüyor lan bildiğin.
İş lazım yazdım mı plakayı?
Ya size gerek de yok. Sıkıntı yok dostum ya. Ee, yüz.
yüz lira.
Aynen.
Motorlar alıyor mu o kadar ya?
Almaz mı ya? Alıyor tabii, on yedi litre.
Gerçi litresi yedi nokta kırk bir.
Daha on litre daha alır.
Motorda en fazla bu olacak herhalde benim geldiğim zamana kadar. Genelde hep on beş yirmi, on beş yirmi.
Vallahi, Allah yakıyor ya. yüz kilometreye yedi buçuk litre yakıyor. Arabadan çok yakıyor.
Normalde motorlar yakmaz.
Bu yakıyor. Bu Ducati. İçiyor anasını satayım.
Kaç kilometre yapıyor bu? Kaç kilometre yapıyor en fazla?
Depo, bir depoyla mı?
Yok yok şey yani diyem söyleyemedim. Yani en fazla ne kadar yapıyor? Hız.
Hız mı? iki yüz kırk falan. Zaten iki yüz kırkla gidemiyorum bunda rüzgardan.
Saniyede çıkıyor.
Üç buçuk. Üç buçuk saniye.
Allah kaza bela vermesin.
Amin reis.
Çift ayak, iki ayak sonuçta.
Başkan kart çektireceğim ben oradan mı?
Tamam.